Yasavul'un kılıcı.
Uçmakta belinde taşısın. Gök tengrinin içerisi olsun.
Yay ve okları.
Uçmakta omzunda taşısın. Gök tengrinin sonsuz bozkırında av avlasın, kuş kuşlasın.
Durun.
Yasavul'un yüreğimdeki bir parçası. Bedenim acunda onun özlemini çekerken ruhum uçmakta onun ruhuyla olsun. Bu yeri bildin mi Saltuk? Sana ilk kez gülümsediğim bu yeri. Ben bu gülüşü çok uzun bir vakit bekledim dediğin yeri. Ne vakit buraya gelsem o gülüşü hatırlayacağım dediğin yeri. Bir gün ölürsem beni buraya gömün dedin Saltuk'um. Beni buraya gömün, gülüşünde yatayım. Esenlik bulayım dedin. Şimdi sen benim gülüşümde uyurken ben senin ölüşünde yaşayacağım. Sana kavuşmak için baharlar sayacağım.
Hanım. Yapma hanım, ağlama.
Bıraksın, ağlasın.